BİM marketlere yarın yani 30 Eylül tarihinde gelecek olan aktüel ürünleri hadi gelin hep beraber inceleyelim. ABC markasının 12 kilogramlık toz çamaşır deterjanları geliyor ve fiyatları da 299 lira olacak. Aynı markanın 1440 milimlik çamaşır yumuşatıcıları gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane çeşidi var. Yeşilin kokusu mükemmel, tavsiye ederim. Ve Thames markasının 36'lı bulaşık makinesi kapsülleri, fiyatları ise 120 lira olacak. Ve şöyle ikili bayan slipler gelecek. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş olacak. Şibo markasının 100 gramlık Türk kahveleri 65 lira olacak. Cafe Crown markasının 20'li paket bardak hediyeli cappuccino'ları ise 145 lira olacak. Ve mozaik pasta bisküvileri geliyor. İçerisinde 4 adet var. Fiyatları da 39 lira 50 kuruş olacak. Kent Boringer markasının kahve şurupları tekrar geliyor. 3 tane çeşidi var burada gördüğünüz gibi. Fiyatları ise 50 lira 50 kuruş olacak. Adından çokça söz ettiren Merci markasının çikolataları da geliyor. Fiyatları ise 189 lira olacak. Ve daha birçok ürün yarın BİM marketlerde satışta olacak. Hangi ürünlerin geleceğini öğrenmek istiyorsanız takipte kalın. Hoşça kalın.